G C M Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın üçüncü işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasalarda petrol fiyatlarındaki kayıp ve Rusya'daki gelişmelerin yanında artık piyasaların yavaş yavaş F O M C toplantısından çıkacak sonuçlara odaklanmaya başladığını ifade edebiliriz. Gün içerisindeki ekonomi takvimimizde öne çıkan başlıkları değerlendirdiğimizde özellikle İngiltere'den gelen rakamların ve İngiltere Merkez Bankası'nın toplantı tutanaklarının öne çıktığını ifade edebiliriz. E, istihdam rakamlarına baktığımızda İngiltere'de, e, alacaklı sayım değişimi ve ortalama kazançlar endeksi verilerinin tahminlerden daha iyi geldiğini görüyoruz. İşsizlik oranının ise yüzde altıdan yüzde beş nokta dokuza düşmesi bekleniyordu fakat yüzde altıda kalmaya devam etti. İstihdam verilerinin olumlu yayınlanması İngil-, İngiltere'de sterlinin bir miktar yükseliş, e, sergilemesini sağladı diyebiliriz. Ancak bu yükselişler sınırlı kaldı ve sterlin dolar paritesinde yataya yakın hareketler izlemeye devam ediyoruz. Aynı saatte istihdam verilerinin yayınlandığı saatte İng-, e, İngiltere Merkez Bankası'nın bu ayın başında gerçekleştirmiş olduğu para politikası toplantısının tutanakları da yayınlandı. Tutanaklarının detaylarına baktığımızda e, İngiltere Merkez Bankası'nın, e, enflasyonun yüzde birin altına inme olasılığını inmemesi olasılığından daha yüksek gördüğünü ifade edebiliriz. Bunun yanında petrol fiyatlarına da değindi, e, İngiltere Merkez Bankası ayın başında yaptığı toplantısında. Söz konusu düşünün, düşüşün faiz arttırımının ilk tahminlere göre daha geç başlayacağı algısı yaratmasının olası olduğu ifade edildi. Genel çerçevede baktığımızda İngiltere Merkez Bankası'nın önümüzdeki yıl bir faiz artışına gitmesi bekleniyor ve enflasyondaki gerilemenin petrol fiyatlarındaki baskıyla birlikte desteklenebileceği ve bunun da piyasalarda faiz artışı yönündeki, e, beklentinin ötelenmesine neden olacağı yönünde bir düşünce olduğunu görüyoruz. E, tutanaklarda da bu konudan İngiltere Merkez Bankası yetkililerinin değindiğini görebiliyoruz. Aynı zamanda, e, Bank of England son çeyrekte İngiltere'nin büyümesini yüzde sıfır nokta altı olarak tahmin ediyor. E, baktığımızda sterlinde, e, sürpriz bir karar çıkmadığını görüyoruz. Tutanaklarda sürpriz bir konunun, e, gündeme gelmediğini görüyoruz. Aynı zamanda faiz artışına ilişkin yapılan oylamada da yine dokuz üyeli Para Politikası Komitesi üyesinden, üyelerinden iki üyenin faiz artışı yönünde oy kullandığını, e, görebiliriz. Son dört toplantıda yine bu şekilde gerçekleşmişti ve bir sürpriz içermediğini ifade edebiliriz. Diğer taraftan gün içerisinde yine bahsettiğimiz gibi petrol fiyatlarındaki son de-, değer kayıpları ve bunun Rusya ekonomisi üzerinde yapacağı düşünülen, e, olumsuz etkilerle birlikte Rusya'da son derece sert fiyat değişimleri izleniyor. Ee, özellikle rubledeki fiyat değişimleri de yine gündemde yer aldı.
Rusya Maliye Bakanlığı'ndan bugün yapılan açıklamaya baktığımızda döviz, döviz stoklarından e, satışa başlandığı yönünde bir açıklama geldi ve yedi milyar dolar tutarında da e, şu anda satışlara uygun rezerv olduğu, stok olduğu belirtildi. Bu açıklamayla birlikte güne kayıplarla başlayan rublede yine dolar karşısında değer kazanımları gördüğümüzü ifade edebiliriz. E, şu anda daha sakin fiyat değişimleri izleniyor fakat e, Avrupa seansının başlamasıyla birlikte oldukça e, hızlı hareketler gözlemlemiştik. Rublede de şu anda dolar karşısında değer kazanımları var. E, ancak piyasalar yine de e, Maliye Bakanlığı'ndan gelen bu açıklamanın satışta kullanılabilecek döviz stoğunun yeterli olmayacağı yönünde düşüncelerin, e, spekülasyonların yine piyasada yer aldığını ifade edebiliriz. Bunun yanında özellikle petrol fiyatlarındaki düşüşün Rusya ekonomisine getirdiği olumsuzluk ve e, mali piyasalarındaki dalgalanmanın yanında bugün Avrupa Birliği'nden de çok iyi haberler gelmedi Rusya için. Yarın ve yarından sonra gerçekleştirilecek olan e, Avrupa Birliği Ekonomik Zirvesi'nde e, Avrupa Birliği üyelerinin Kırım ile ilgili ek yaptırımları, Rusya'ya ilişkin yaptırımları uygulanması için anlaştığını ve Rusya'ya yaptırımların ağırlaştırılması A B Liderler Zirvesi'nde ek olarak gündeme gelecek şeklinde bir açıklama gerçekleşti. Bu da Rusya'nın ekonomisi için çok olumlu bir e, gelişme olarak değerlendirilemez. Diğer taraftan e, gün içerisinde e, özellikle öğlen saatlerinde Euro bölgesi için açıklanan enflasyon rakamları vardı. yüzde sıfır nokta üç ile beklenti paralelinde gerçekleşti e, Euro bölgesinin enflasyon oranı. Diğer taraftan piyasalarda artık bu gündem gerçekten haftanın başından itibaren e, sıkça konuşuldu ve dalgalanmalara, sert hareketlere neden oldu finansal araçların fiyatında. E, artık piyasaların yavaş yavaş dikkatini bugün tamamlanacak olan F O M C toplantısından çıkacak sonuçlara çevirdiğini ifade edebiliriz. Günün devamını incelediğimizde ise e, saat on beş otuzda F O M C toplantısı öncesinde A B D'den gelecek önemli rakamların, enflasyon datalarının dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Petrol fiyatlarındaki düşüşün de etkisiyle Kasım ayında enflasyonun gerilemiş olmasının beklendiğini görüyoruz. Diğer taraftan, e, özellikle istihdam piyasasına ilişkin gelen son olumlu verilerle birlikte Fed'in dikkati daha fazla enflasyon rakamlarına çevrilebilir. O yüzden de bu beklentiyle birlikte piyasalarda enflasyon dataları sonrasında, e, dolar tarafında özellikle önemli değişimler görebiliriz. Ee, Kanada'dan da yine on beş otuzda A B D ile birlikte gelecek rakamlar dikkat çekiyor. Ayrıca ham petrol stokları da bugün A B D tarafından yayınlanacak. Petrol fiyatlarının gündemde olduğu son, e, haftalar, hatta aylar içerisinde stok rakamları daha yakından izlenmeye devam ediliyor diyebiliriz. Saat yirmi birde ise piyasaların merakla beklediği kritik F O M C toplantısından çıkacak sonuçları öğreneceğiz ve Öncelikle yirmi birde, e, Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda beyanat yapılacak ve, e, faiz tarafında bir adım atmasının beklenmediğini ifade edebiliriz. yüzde sıfır nokta yirmi beşlik politika faiz oranını sabit bırakıcıla, bırakıcı, bırakılacağı yönünde bir beklenti var. Diğer taraftan özellikle Fed'in sözlü yönlendirmesinde kayda değer bir süre daha faiz, e, düşük seviyede kalacak ifadesini değiştirip değiştirmeyeceği büyük bir merakla beklenecek. E, kayda değer süre ifadesi çıkarılacak mı, çıkarılmayacak mı, bir değişiklik yapılacak mı? Bu özellikle piyasaların odak noktasındaki önemli, e, noktalar arasında. Diğer taraftan Fed'in önümüzdeki dönemlere ilişkin projeksiyonlarını, ekonomik projeksiyonlarını göreceğiz aynı zamanda ve F O M C üyelerinin faiz artışına ilişkin beklentilerinin de bir raporla birlikte yayınlanacağını ifade edebiliriz. yirmi bir otuzda ise basın konferansı başlayacak. Janet Yellen kürsünün arkasına geçecek ve önce alınan kararların, e, gerekçelerini açıklayacak Fed Başkanı. Sonrasında ise soru cevap kısmına geçilerek Fed Başkanı, e, basın mensuplarından gelecek soruları cevaplayacak. Bu kısımda özellikle iki bin on beşte Fed'in para politikasına ilişkin ipuçları alınabileceği düşünülüyor. O yüzden de volatilite piyasalarda artabilir soru cevap kısmına geçilmesiyle birlikte. yirmi üç kırk beşte ise artık piyasaların odak noktası F O M C'den sonra, e, Yeni Zelanda'dan, e, büyüme oranı verisini, üçüncü çeyreğe ilişkin büyüme oranı verisini görmeyi bekleyecek piyasalar. Genel çerçevede beklentiler de bu şekilde. Piyasaları incelediğimizde dolar endeksinin güne yükselişle başladığını ve bu yükseliş eğilimini sürdürdüğünü görüyoruz. Ee, diğer taraftan majör paritelerde de yine ağırlıklı olarak bu değişimlerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle yen ve euro karşısında dolar değer kazanımları gerçekleştirdi. Altın, e, dünkü kayıplarından sonra daha sakin bir, e, fiyat değişimi aralığında, e, ilerliyor. Petrol fiyatlarında da tepki alımları gelmişti dün. Bundan sonra bir miktar aşağı yönlü baskı arttığını görsek de yine sakin bir seyir var F O M C toplantısının, e, sonuçları öncesinde. Türk lirasına baktığımızda ise orada da yine sakin bir seyir izlediğimizi ifade edebiliriz. Bir, e, pi-, paritede, e, iki otuz yedi civarında fiyat değişimleri izlenmeye devam ediliyor. Özellikle Rusya'nın attığı adımlar, T C M B'nin dün açıkladığı, e, kitlerden, kitlerin döviz ihtiyacının karşılanacağı yönündeki, e, beyanat sonrasında birazcık daha sakin hareketler izlediğimizi ifade edebiliriz. Genel anlamda, e, haftanın üçüncü işlem gününde kritik gelişmelerin beklendiğini ve hala da piyasa gündeminin oldukça yoğun olduğunu söyleyebiliriz. E, genel çerçevede de bu şekilde bir özet gerçekleştirebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.